Merhaba arkadaşlar. Size videonun en başında birer tane hangi e, kitaplarla ilgili e, şu anda konuşma yapacağımızı paylaştım. Yani bu videonun asıl amacını biliyorsunuz aslında. E, birçok öğrencinin bana söylediği şey, e, problem yapamıyorum hocam. E, ne demek istediğini anlamıyorum. Anlasam da onu denkleme dökemiyorum tarzında cümleler duyuyorum. E, tabii her zaman olduğu gibi bu aslında e, sizin birer ön yargınız olduğunu düşünüyorum. E, yani aynı şunun gibi, ben genellikle geometri ağırlıklı derslere giriyorum. Geometride e, özellikle eşit ağırlık <laughs> öğrencilerimin ilk söylediği şey, hocam ben göremiyorum. Böyle bir şey yok. Yani e, eğer isterseniz o soruyu görürsünüz. E, ne sormak istediğini bulursunuz. Hadi diyelim ki ben de bazı sorularda şöyle bir şey yaşıyorum. Şu an göremiyorum çünkü o anda algılarım kapalı oluyor. Tamam ama e, daha sonrasında sakin bir kafayla baktığımda, e, verilen ipuçlarını daha sakin bir şekilde tekrar ettiğimde cevaba ulaşabiliyorum. E, sizler de eğer çok fazla soru çözerseniz bunlarla ilgili problemler olsun, geometriyle ilgili e, üzerine çok fazla düşünmesi gereken konular olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, çok fazla problem çeşidi sorabiliyorlar ve yeni nesil sorduğunda geometride daha da afallayabiliyorsunuz. O yüzden ben aslında size bugün bir problem kitabı serisi getirdim. Bu kitaplarımın çoğu benim Gölcük'teydi. Oradan sırtlandım, getirdim bütün kitaplarımı desem yeridir. Hatta e, sanırım okuma kitaplarının yerine ben gidip e, eşimin bunlar okuma kitabı dedim. Ben gidip sanırım e, kendi ders kitaplarımı olduğu bir koliyi buraya <laughs> getirmişim. Bilerek mi oldu artık, bilmeyerek mi bilmiyorum ama neyse, orasını karıştırmayalım. Orası daha sonra anlaşılır. <laughs> Şimdi elimde kaç tane kitabım var benim şu anda? iki, dört, altı ve yedi tane kitabım var. E, problemler gerçekten T Y T'de e, matematik kısmının önemli bir bölümünü kapsıyor. O yüzden e, dikkat edilmesi gereken bir husus ve aslında dokuzuncu sınıftan on ikinci sınıfa kadar her gün bir test probleminin mutlaka çözülmesi gerekiyor. Ben e, son sınıflara genellikle derslere giriyorum. Son sınıflarda derslere girdiğimde ilk söylediğim cümle her gün mutlaka bir test problem çözmeniz gerekiyor. Matematik dersine de girsem, mat bire de girsem, mat ikiye de, e, geometri derslerine de girsem söylediğim ilk cümle mutlaka budur. O yüzden gerçekten önemli bir e, konu üzerine değineceğiz bugün. Şimdi elimde neler var? İki tane endemiğin problemler kitabı var. Ben bunları hangi yıllarda almışım? Birisi iki bin on sekiz basımıymış.
Diğeri iki bin on dokuz basımı. Yani, e, bir yıl var aralarında ama soruları tamamen farklı olacak şekilde iki tane Endemik'in problemler kitabı var. Şöyle, bu elimdekiler benim genellikle birazcık üst seviye problem kitapları. Hem, e, öğrenciler zaten alt seviyeyle, e, çok fazla haşır neşir soru çözecekler. Benimle beraber çözmek istiyorlarsa eğer biraz üst düzey test kitabı aldırayım onlara mantığındaydım ben hep. Yani daha fazla yeni neslin olduğu içinde. E, ki soruları şöyle göstereyim. Soruları da böyle oluşuyor. Çözmediğim bir sayfadan göstereyim hatta. Ee, çözmediğim bir sayfada böyle. Şimdi ben bu test kitaplarını yavaş yavaş çözmeye başlıyorum ve öğrencilerin nerelerde sıkıntı yaşayabileceğini az çok anlıyorum. Ee, sayı kesir problemlerini mutlaka çalışmanız gereken problem çeşidi olduğunu bilin. Ee, yani sayı kesirde çok fazla soru yelpazesi, çok fazla konu yelpazesi var. O yüzden olabildiğince sayı kesir problemi çalışın zaten. Ama her gün problem testi çözerken şunu yapmayın. Ben her gün sayı kesir çözeceğim. Bu mantıkta ilerlemenizi istemiyorum. Sayı kesir problemi çöze-, çözdüyseniz bir gün, ertesi gün hız problemi çözün. Çünkü bunların konularının anlatılacak bir şey yok. Yani, e, size bir ö-, Türkçe öğretmeni nasıl paragrafı anlatamazsa bir matematik öğretmeni de problemi anlatamaz. Problem çözmek o anda senin algılarının açık olması ve cümlede aynı, e, tıpkı paragraftaki gibi cümlenin sana ne demek istediğini anlamanla alakalı aslında. Şimdi bir diğer problemler kitabımıza gelelim. Bu da yine Endemik'in problemler kitabı. Bu, e, bir tık bir önceki gösterdiğime göre zor bir endemik. Zaten, e, endemik zor bir yayındır. E, zor bir kaynak olduğunu bilin. Daha sonrasında benim bir sene, e, gerçekten çok iyi dediğim bir öğrenci grubum vardır. İzliyorlarsa buradan onlara da selam olsun. E, sevgiyle anıyorum. Ben onlarda hiçbir zaman normal bir matematik dersi işlemedim. Ne demek istiyorum burada? Her zaman şöyle bir şeyimiz vardı. Biz, e, matematikten ziyade, çünkü bütün kuralları biliyoruz hocam, e, bizim soru çözmeye ihtiyacımız var mantığındaydılar. Ondan sonra, e, sadece bir hafta normal ders işledim ve, e, hani aldığınız geri dönüşler çok hızlı olunca, e, bir yerden sonra bazı öğrenciler sıkılıyor. Yani daha doğrusu bütün sınıf aslında <laughs> sıkılmaya başlıyor. O yüzden, e, ben hemen bir sonraki hafta yöntemimi değiştirdim. Bu sefer soruları ben yazıp götürmeye başladım. O zaman da onlara, e, bir tane problemler kitabı aldırdım.
Bu kitap gerçekten çok üst bir seviye kitap. Ee, yani şöyle ki e, bu kadarına da gerek var mıydı tam olarak bilmiyorum onu da tabii. Ee, ama birazcık onları zorlamak istedim aslında. Ee, neymiş bu? Challenger Matematik. Zaten kapağından da gözükeceği üzere görüyorsunuzdur umarım. Ee, zor bir kaynağa benziyor zaten. Ee, yüzde beşi hedefleyenler için yazıyor hatta. Tümü yeni tarz dokuz yüz dokuz tane matematik geometri sorusu varmış. yüzde beşi hedefleyenler için diyor. Yayın ismi ise Kafa Dengi. Ee, bunun çözümleri YouTuber hoca destekli diye yazmış. Ee, çözümleri mutlaka vardır. Soru tiplerini de şöyle göstereyim. Eğer almak isterseniz sorularının gerçekten zor olduğunu bilin. yüzde beşi eğer hedefliyorsanız, benim hedefim çok çok yukarılarda hocam derseniz de mutlaka edinmeniz ve çözmeniz gereken bir kitap. Ee, eğer sorularınız olursa da sorularınızı bekliyorum. Özelden, her yerden bana ulaşabilirsiniz. Evet, Kafa Dengi'nin bir sonraki kitabına bakalım. Ee, bu tabii ki e, ona göre daha basit. İçinde şöyle e, sorular da var. Yani yeni nesil sorudan ziyade e, daha çok alışılmış klasik problem sorularının olduğu bir kitap. E, en sonlarında da şöyle şeyler var. Dört köşe kısmı var. Şuradaki dört tane soru gerçekten zor. E, ama onun haricindekilerin e, daha böyle hafif kaldığı bir kitap diyebiliriz. E, Acil'in kitabına bakalım. Acil, acil yayınlarını zaten çok fazla seviyorum. Bu da Problemlerin İlacı diye bir kitap. Ee, T Y T, M S Ü, ALES, D G S, K P S S sınavlarına uygundur diye yazıyor. Tamamı çözümlü testlerden oluşuyormuş. Ee, bunun başında yine ne var? Oran orantı var. Şöyle göstereyim. Mesela en başında klasik sorularla başlıyor. Ondan sonrasında neyle devam ediyor? Mesela burada da yeni nesil tarzda soruları var. Gözüküyor mu? Gözüküyor sanırım. Ee, problem yani e, soru sayısının fazla olduğu bir kitap. O yüzden tercih edilebilir ama dediğim gibi biraz daha e, neye dayalı? E, normal klasikleşmiş e, problem sorularına dayalı. Klasikleşmiş problem sorusu çıkmıyor mu diye de düşünürseniz T Y T'de tabii ki de profesyonel, hani e, alışılmış, kalıbın içinde olan problem soruları da çıkıyor. Ama e, şimdi hani daha yeni nesil çıktığı için e, İçinde daha çok yeni nesil olan kitapları tercih ederseniz daha iyi olur. En azından kendilerin, kendinizi e, o tip bir sınava hazırlamış olursunuz. Şimdi favorime geliyorum. Bu kitabı da geçen sene keşfettim. E, yeni nesil soruları çok fazla içerisinde. Ama e, bir T Y T Challenger, yani deminki gösterdiğim kadar zor bir kitap değil ve tabii ki hangi yayın? Acil Yayınları. Ee, ben bu kitabı çok sevdim ve her sene mutlaka öğrencilerime söylüyorum, tavsiye ediyorum. Bu sene de söylediğim öğrencilerim var. Ee, mesela bütün testlerin sonunda ben direkt çözümlerinin olmasını çok sevdim bu kitapta. Yani e, çözemedin, hemen takılıp arkasına bakabilirsin. İnternetten oradan buradan araştırmana gerek kalmaz. O tarzda bir kitap. O yüzden benim çok hoşuma giden bir kitap. İçeriğinde de hemen. Tabii en başında şöyle bir şey var. Mesela başlangıç soruları dediğim bir kitap var. Başlangıç soruları ne oluyor? Klasikleşmiş e, problem soruları oluyor. Ama sonrasında e, şöyle bakarsanız zaten ben çözmüşüm çoğunu. Ee, yeni nesil soruların çok fazla ağırlıkta, hatta e, şu soru mesela üniversitede çıkmış sorulardan birisiydi. Yine bu soru çıkmış sorulardan birisine çok benziyor. Yani e, genel olarak çıkmış sorular üzerinde yoğunlaşmışlar da diyebiliriz. E, evet, böyle. Sanırım kitaplarımız bitti. Ama bu kitabı mutlaka çözmeniz gerekiyor. Üniversite sınavına hazırlanıyorsanız eğer e, bu kitabı çözmeden girmeyin. Tamam. Zaten e, çok kısa bir sürede bitireceğinizi düşünüyorum. Sadece yeni nesil olanları eğer başlangıç kısmında iyiyseniz zaten yeni nesil olan sorulardan başlarsanız çok kısa sürede bitireceğinizi düşünüyorum. En uzun testi mesela e, sayı kesir testleri. Sayı kesir testinde bile sekiz tane testi mevcut sadece. Ama hepsi yeni nesil olduğu için çözmeniz tabii ki birazcık zaman alacak. Şimdi bir tane daha kitabım vardı bu. Ee, bu kitap Özdebir'in bir kitabı. Ben bu kitabı da yine e, şeyde almıştım. E, o iyi dediğim öğrencinin olduğu sene almıştım. Ama açıkçası çok da detaylı bir şekilde bakamadım içerisine. Yani e, biz o kitabı bulduktan sonra bunu birazcık kenara attık gibi oldu çünkü. E, bunu da incelemesini şöyle bir baktım. Ee, burada bayağı konu konu ayırmışlar. Yani ne diyor mesela en başta? En baştan açayım içeriğini. Zeka problemleri diyor. Görsel zeka problemleri, sözel zeka problemleri, sayısal zeka problemleri.
Dört işlem oran orantı diye başlamış. Tablo grafik problemleri, bunları da değişkensiz çözülebilen problemler olarak söylemiş. Değişkenle çözülebilen problemler olarak almış bir kısmını. Sonrasında kesir problemleri, yaş problemleri, işçi problemleri, hareket, yüzde ve karışım problemleri olarak son noktaya koymuş. Yani burada da neye önem vermiş aslında? Zeka problemlerini biraz daha öne çıkarmaya çalışmış. Bu da tabii ki özümsenecek, yani hafife alınacak bir kaynak değil. Özdebir Yayınları'nın bir problem kitabı. Sınıflandırılmış problemler soru bankası olarak geçiyor. İç görselini de şöyle göstereyim. Gayet yeni nesil sorularla dolu olduğunu göreceksiniz. Ee, benim önereceğim ilk çözmeniz gereken ve mutlaka çözmeniz gereken problem kitabı Acil Matematik. Bu problemler kitabı olacaktır. Daha sonrasında neyi çözebilirsiniz? Endemik çözebilirsiniz ve Özdebir'in yayınını çözebilirsiniz. Tabii ki e, sorularınız olursa özelden ya da istediğiniz kaynaktan bana ulaşabilirsiniz. E, kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. E, sınav çalışmanızda başarılar diliyorum. E, videoyu beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.